Evet abicim bak dört günden beri ben burada yalnız başıma çalışıyorum. Tabii. Hayır ben bunu zaten her zaman söylüyorum sevgili abim. Hayır Taha yok bugün, şimdi askıcı olmayınca ben de burayı bırakamıyorum canım abim. Evet. Tamam. Ama abi yani bir günde siz gelin şuraya rica ederim. Bir gelin bir hatırımızı sorun, bir burada çayımızı için. Spor olur hem de oradan bir beş altı kat inmiş olursunuz ya. Hayır canım abim yok ben tehdit etmiyorum can. Aa kapattı ya. Kapattı ya. Böyle, böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya.
Çay var dediler geldik. Selamın aleyküm.
Ay Bekir Develi abim. <laughs> Allah'ım. Aslan abim vallahi inanmıyorum ya. Sen buraya gelecek adam mıydın ya?
Bu da ters olmuş, düzelttim.
Abim benim ya.
Abi ne haber?
Abi vallahi şahanesin. İyi ki geldin. Bak elim ayağım tutuştu. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Abi.
Bütün sunucular üstünde aynı etkiyi bırakıyorum abi. Haydi çay içelim.
Vallahi şahanesin. Abi hemen çayını koyayım. Şöyle yapalım mı abi?
Heh.
Sen oraya git, ben seni konukmuş gibi çağırsam olur mu abi? Beş, beş dakika alırız.
Halayla girelim, halayla.
Halayla girelim. Efendim, Çaylar Benden bilmiş olduğunuz gibi T R T'nin resmi içeceğini üreten bir mekandır. Buraya bütün konuklarımız kapıları bacaları kırarak, oradan buradan devirerek ne olur Kudretçim beni konuk et diyerek gelirler. Bugün de çok büyük yalvarması üzerine T R T'nin Bekir Develi'si geliyor.
Sab...
Bekir Develi.
Üç, iki, bir. Sabunu koydum ne gene gör başıma ne gene kız ben seni.
Sabunu ne gene gel basma ne gene ben yar sevmişim kader kıymet bile ben canımı vermiş.
Ha, orada bir şey oldu ne gene bir o yana ya. Tamam biz anlaşamayacağız sözler beste aynı şey güftede.
Bir daha tekrar hoş. Şurada Murat gibi damından atlayamadım.
Damından atlayamadım Murat kimin damından.
Murat gibi damından atlayamadım. Çıldırırım kapıya. Senin canını yerim. Abim.
Merhaba, merhaba. Çay içelim, çay içelim.
Abime hemen çay veriyorum. Çaylar benden başladı. Görmüş olduğunuz gibi yanımızdaki çok değerli insan Bekir Develi ile muhabbet edeceğiz. Şimdi canım abi, bu işler zaten keyifli işler.
Evet.
Sen de çok keyifli bir adamsın.
Eyvallah.
Ben duydum ki senin daha önceden yaptığın işlerde ve hala yaptığın işlerde sen bir oyun mu bir şey, bir şey yapıyorsun değil mi?
Tek kişilik gösteriler yapıyorum.
Abi onun adı nedir?
Hacıların çocuğuyum.
Ne?
Hacıların çocuğuyum.
İşte budur. Hafif eğil şöyle, hafif eğil şöyle, eğil, eğil dizden eğil. Yaz buraya, hacıların çocuğu, yaz buraya. Yazıyorum, sen oraya bak, sen oraya bak.
Güzel de oldu ha vallahi.
Güzel, güzel ışık, alevli olsun.
Ha tamam.
Yaz buraya, hacıların çocuğuyum.
Nasıl duracağıma karar vereyim.
Kolu koy, kolu, kolu koy böyle, kolu koy böyle, kolu.
Şöyle nasıl?
Sırıt bir de. Çok güzel, işte bu ya, işte bu ya.
Ben de ben de böyle arada bir şey yapıyorum abi.
İyi mi böyle?
Of. Şimdi canım abim, Bekir Develi abim, benim abim.
Acayip.
Şimdi sen bir program yaptın.
Evet.
yüz elli mi, yüz altmış, yüz yedi bölüm yaptın.
yüz yedi, yüz yedi.
Şahane de yaptın bunu zaten. Bütün her tarafı gezdin.
Eyvallah.
Muhteşemsin. Şimdi yeni bir şey daha yapacaksın galiba.
Keşif zamanı var, o zaten devam ediyor. Bir dahaki on üçe de Romanya, Kırım, Moldova oraları gezeceğiz inşallah.
Yurt dışı.
Evet. Öyle.
Biz burada akşama kadar oturalım, çay verelim.
Sen ocakta gez öyle.
Sen Romanya, Romanya'da arkadaş.
Başarıya mahkumum.
Ya biz insan değiliz tabii. Biz de burada.
Kabıma sığmıyorum.
O zaman şu çayların parasını alalım madem çok geziyorsun arkadaşım, yapacak bir şey yok. Şu çayların.
Çay parası...
Ya ama T R T'nin içerisinde değil yani. Biz de burada ekmek kazanıyoruz. Aa, yani bu da bedava değil şimdi Bekir Develi.
Kardeşim çay parası istedin. <laughs> O yüzden çok şey yapmayalım.
Bunu bu şekilde diyorsun.
Başarılar dilerim. Ocak çok güzel. Allah ocağını söndürmesin.
Amin cemi cümlemizin.
Amin.
Abi geldin, ayağına sağlık, şahanesin.
Rica ederim kardeşim.
Senin gibi bir gelen, senin gibi bir boyunu eğen bir kişi daha olsa onun da elini öperim. Hoş geldin, sefa geldin.
Estağfurullah. Bir saniye bir şey söyleyeceğim. Bir, şey, bir sarılalım.
Bir, bir seni bir öpeyim, bir saniye olmaz öyle.
Bir sarılalım.
Bir dakika ya, lütfen ya. Ne olursun canım abim benim, canım abim benim.
Madem yoğun istek var. <laughs>
Seni çok seviyoruz, seni çok seviyoruz. Dur gitmeden ben sana bir yolluk çay şey yapayım abi.
Yolla mı ver abi?
Ha ben sana yolluğu vereyim, komple dem koyayım. Sen azaldıkça üstüne su koyarsın. Tamam mı canım abi?
O da bir güzel bir şey.
Ha ya da şöyle sulu vereyim. Yani çok da dem gitmesin biliyor musun? Sonra kullanıyoruz, programda lazım oluyor.
Çay makinesinden başka her şeyimiz uzay mekiği gibi her yerde düğmeler var.
Ya.
<laughs>
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım. Diken kılım dikene.
Nirala
Hayırlar efendim. Bekir Develi'yi ağırladık. Tek kişilik seyircimiz de alkışladı. Çok teşekkür ederiz. Çaylar Benden devam ediyor. Efendim aman diyeyim reytinglerimiz düşmesin. Hemen ben buraları silerken siz de benim şu hoşuma giden videoyu izleyin. Bu kadar akıllı üç tane köpek göremezsiniz. Bunu reyting için yaptım. Gönder.
Who did this mess? Who did this? Cody, did you make this mess? Murphy, did you make this mess? Maggie, did you make this mess? Somebody made it. Who made it? Who made this mess?
Efendim illüzyonlar aranız nasıl hiç bilmiyorum ama ben bayılırım. Yani hastasıyım diyebilirim. Şimdi internette bir tane illüzyon buldum. Bir izleyelim. Size başka şeyler göstereceğim.
这块面团比较大，可以自己看。我们稍微揉一下，做一个球。
French.
Tamam bak numara enteresan ama yedik mi? Yok. Bak şimdi, bak şimdi bak. Bak, bak. Ah! Bu kılıcı da öyle herkese çıkarmam. Anladın mı? Al bu ekmek de senin için. Bak. Ya. Ya işte illüzyon budur. Bak elimde bir şey yok.
Bunda hile var.
Hile mile yok.
Hile var.
Hile mile yok. İşte Twitter köşemiz. İşte can, işte ciğer. Bunları yazın, hepsini soracağım. Çaylar benden. Bak bu hareketi dikkatle izle. Her zaman yapmam. Ya yapmam dedim mi yapmam. Bak beni dinle. Bilgili bir ahmak, cahil bir ahmaktan daha ahmaktır. Ya. Bak bak bunu hele hiç kimse yapmaz. İki, Arap atasözü. Bıçak kendi sapını kesmez. Üç, Hint atasözü. Gözler kendilerine, kulaklar başkalarına inanırmış. Efendim şimdi bir video dolaşıyor internette. Bir adam statta topa vuramıyor. Bütün stada rezil oluyor. Herkes ona bir gülüyor. Bir izleyelim, üstüne konuşacağım. Bence adam statta rezil olmuyor arkadaşım. Topa vuramamış olabilir. Elinde bir şey olmuş olabilir. Ayağa kaymış olabilir. Önemli değil. Bence adam değil, o topu oraya gönderen futbolcu rezil olmuştur. Senin işin bu ya. Senin işin kaleyi tutturmak, dağa taş atmak değil ki. Bence ben futbolcuya gülerim, düşene değil. Seni alkışlıyorum. Centilmenliğinden ötürü. Hatta Obama bile seni alkışlıyor. Cansın, ciğersin. Gel buraya, çaylar benden.